Evet, kıymetli MÜSİAD üyeleri, biz şu anda Cidde Ticaret Odası ile beraber düzenlediğimiz toplantıdayız. Toplantımızda da Ziraat Bankası Cidde Genel Müdürü ve kıymetli ticari ateşemiz mevcut. Onlarla buluştuk. Aklımıza takılan, çokça sıkça sorulan bazı sorular var. Bu soruları kendilerine soracağız. Onlardan aldığımız cevaplarla amel edeceğiz diyelim. Yarın bir gün bu alanlarla ilgili takıldığımız herhangi bir sorun olursa kendileri iletişim kurma konusunda rahat olmamız gerektiğini, her konuda yardımcı olacaklarını söylediler ve ellerinden geleni devamlı sürekli yaptıklarını da beyan ettiler. Ben önce hemen en çok sorulan sorulardan bir tanesini soracağım. O soruyla başlayacağım inşallah. Her iki dostumuza da aynı soruyu soruyorum. Suudi Arabistan'a gelmeli miyiz? Özellikle hangi şehirde işimizi başlatıp rızkımızı aramaya başlamalıyız?
Selamünaleyküm diyeyim öncelikle. Osman Bey'in dediği gibi Ziraat Bankası Cidde Şube Yöneticisiyim. Şubemiz 2009 yılından bu yana faaliyette. Özellikle son 5 yılda ekonomik genişlemeyle birlikte şubenin aktiviteleri de oldukça arttı. Ağırlıkla teminat mektubu üzerinden bankacılık yapıyoruz. Bu noktada bize de gelen en temel sorulardan biri yatırım yapalım mı Suudi Arabistan'a oluyor. Suudi Arabistan'ın biz şube olarak, banka olarak tek şubeyle faaliyet göstersek de tüm geneline hitap ediyoruz işlemlerimizde. Gözlemimiz o ki yatırımların ağırlıklı kısmı son dönemde özellikle Riyad merkezli oluyor. Nedenine gelince yönetim merkezi ve karar merkezi orası. Eğer ki bir temsil ofisi, irtibat ofisi söz konusuysa orada bir ofis açılması uygun olacaktır diye düşünüyorum. Ama ve lakin üretim söz konusuysa ülkenin çeşitli yerlerinde sektörlere göre mesela mevzu Dammam'sa petrokimya, Cidde ise inşaat ve liman merkezi olması dolayısıyla Avrupa'ya açılan kapı olması dolayısıyla ticaret, ama devlet organlarıyla irtibat kurulacaksa da Riyad'ın mantıklı olacağını düşünüyorum.
Aslında Tolga Bey özetledi kısaca konuyu. Ben de hani ilaveten şunu söyleyebilirim. Tolga Bey'in de bahsettiği gibi Riyad burada hem ekonominin hem siyasetin kalbi Riyad'da atıyor. Riyad yaklaşık 7 milyon nüfusuyla bölgenin en büyük şehri. Dolayısıyla özellikle ticaret alanında bir burada faaliyet göstermek isteyen firmalarımızın Riyad'ı pas geçmemesi lazım. Önceliğini hatta Riyad'ı alması lazım. Ama ikinci büyük şehri de Cidde. Yaklaşık 3-3,5 milyon nüfusu olan bir şehir. Dediği gibi Tolga Bey'in de burada liman var ve işte deniz var. Dolayısıyla burada mutlaka bulunması gereken şehirlerin başında geliyor. Ama öncelik olarak bütün kamu kurumlarının merkezi Riyad'da olduğu için genelde burada da işlerin sahiplerinin işte Suudi Arabistan Yatırım Fonu PIF Kurduğu şirketler olduğu için ve PIF'in merkezinin de Riyad olduğu için önceliğimizin Riyad olmasında fayda olduğunu düşünüyorum ama Cidde de kesinlikle pas geçilmeyecek, es geçilmeyecek bir şehir. İki şehirde de faaliyette bulunmasında fayda var.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Burada bir işe başlayabilmek için en çok söylenen konu yerel bir partner edinilmesi, yerel ortak edinilmesi. Şimdi bu yerel ortak edinilirken de daha böyle hani buranın önde gelen ailelerinden, gruplarından birileriyle beraber hareket edilmesinin daha faydalı olacağı söyleniyor. Tabii kültürel olarak Türkiye ile fark var. Türkiye sonuç itibariyle yönetimsel olarak farklı bir yönetime sahip ve herkes eşit kabul ediliyor. Burada ise örtülü bir şekilde sanki eşitliğin dışında bir hissiyat alıyoruz. Yani işte soyu önde olacak, işte kraliyete yakın olacak ya da ileri gelen ailelerden olacak gibi bir durum söz konusu. Dolayısıyla yerel ortak alırken bu tip birileriyle, böyle önde gelen gruplarla beraber hareket etmenin daha avantajlı olacağı dile getiriliyor. Şimdi siz bu ailelerin hepsini biliyor musunuz? Tanıyor musunuz? Biz bize gelen iş tekliflerinde ya da yerel ortaklık tekliflerinde sizden nasıl bir yardım alabiliriz?
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Suudi Arabistan son dönemde hepimizin de aslında yakından takip ettiği gibi hem ekonomik anlamda hem de sosyal anlamda büyük değişimler gösteriyor. Artık eski Suudi Arabistan yok. Şu anda Suudi Arabistan'da %100 yabancı şirket kurulmasına müsaade ediliyor. Eskiden mutlaka Suudi bir kefiliniz veya Suudi bir partneriniz olmadan şirket kuramıyordunuz. Ancak şu anda %100 yabancı bir şirket kurabiliyorsunuz. Ama şirketin türüne göre bazı değişik karşılamanız gereken hususlar olabiliyor. İşte ticaret şirketiyseniz bazı öz sermaye gereklilikleri var ama hizmet sektörüyseniz farklı gereklilikler var. Dolayısıyla hani firmalarımız illa Suudi bir ortak bulup onunla burada şirketleşelim diye ısrar etmelerine gerek yok. Ya sektörüne bağlı olarak burada kendileri de %100 yabancı şirket kurabiliyorlar. Öncelikle onu ifade etmek isterim. Tabii Suudi Arabistan'da milli geliri yaklaşık 2022 yılında 35 bin dolara yakındı. 2023 yılında yaklaşık 32.500 dolarlık milli geliri olan bir ülke. Dünyanın en büyük 19. ülkesi. Dolayısıyla burada gerçekten potansiyel olarak yüksek bir potansiyel var iş dünyası açısından, Türk iş dünyası açısından. Tabii Suudi partnerlerle çalışmanın da çeşitli avantajları olabiliyor yerel ortak bulmanın. Buradaki tabii hem yasal düzenlemeleri daha iyi bildikleri için işler daha hızlı yürüyebiliyor. Hem işte pazarlama anlamında daha faydalı olabiliyorlar. Bu değerlendirmeyi firmalarımızın kendilerinin yapması lazım. Biz tabii bütün aileleri tanıyoruz dersek yanlış olur ama bildiğimiz daha önce bizimle iletişime geçen aileler var. Onlarla ilgili her türlü bilgiyi verebiliriz. Bilemediklerimizi de en azından kayıtlılar mı, ticaret odalarında, sicillerinde kayıt var mı, nedir ne değildir diye ticaret odalarıyla da sorabiliyoruz, soruşturabiliyoruz. O açıdan Hani bu değerlendirmeyi %100 yabancı şirket mi kurayım yoksa bir Suudi partner mi alayım şeklindeki değerlendirmeyi firmalarımızın kendilerinin yapmasında fayda var. Tolga Bey, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Vallahi aynen katılıyorum dediklerinize.
Şimdi size gene vereceğim ama aynı soruyu farklı bir yönden soracağım. Şimdi ticari istihbarat tarafı var işin. Bir de teminatlandırma olsun. Sermaye bu ortaklıklarda Türkiye'deki durum mesela biliyorsunuz kefalet, birbirine kefalet etme gibi konular var. Burada da öyle dertler var mı? Herkes kendi kefaletinden mi sorumlu diyelim? %50 %50 ben bir Suudi bir iş adamıyla ortak oldum ya da bir grupla ortak oldum. Ya da iki şirket ortak olduk ya da joint venture yaptık. Burada ortaklar birbirine ne kadar güvenmek zorunda? Mali olarak nasıl bir sorumluluk alıyorlar üzerlerine? Bu her birinin Türkiye'deki şirketlerine nasıl bir avantaj ya da dezavantaj getirebilir? Nasıl bir risk varı merak ediyorum yani. Onu da öğrenmem lazım.
İşin hukuki boyutuna girdi biraz. İkili görüşmelerimden edindiğim tecrübeler ışığı altında muhtelif firmalarla görüşmelerimden herkes payı oranında sorumlu. Hal böyle olmakla birlikte iş özelinde bazen istisnai durumlar olabilir. Mesela işçi karşısında sorumluluk. Hani Türkiye'de SSK'da işçilerin haklarının ne kadar ileri seviyede olduğunu biliyoruz. Burada da benzer yaklaşımlar var. Ama temelinde herkes kendi payında sorumlu ve hatta son zamanlarda bir joint venture kurma furyası var. Onun da altında yatan neden sorumlulukları ayırt etmek iş bazında. Oğuz Bey'in dediği gibi %100 yabancı sermayeli şirketler kurulabilmekle birlikte özellikle yeni olarak Suudi Arabistan'a gelmiş olan şirketlerin belki de küçük bir Suudi ortakla hareket etmesi onların lehine olabilecektir diye düşünüyorum. Pratik bir bilgi olarak bunu sunmak istiyorum. Niye derseniz yine Oğuz Bey'in dediğinden hareketle buradaki siyasi otoriteyle söz konusu ortak olunan kişilerin yakınlığı olsun ya da kamu hukukunu, özel hukuku bildikleri için onlarla dayanışma halinde olmakta fayda var. Kimi zaman da bu tip büyük ailelerle yapılan ortaklıklarda ailelerin zaten bir gayrimenkulleri oluyor. Eğer ki bir üretim, ticaret merkezine ihtiyaç duyuyorsanız orada da maliyetten tasarruf bile söz konusu olabiliyor diğer taraftan. Bunlar benim tamamen gözlemlerimle tespit ettiğim konular. Haliyle tekrar özetlemek gerekirse ne kadar ortaklık payı neyse sorumluluğu da o oluyor. Kendi kişisel görüşüm sanki süreçlerin daha kolay yürütülebilmesi için de bir Suud ortak olmasında fayda var.
Ben bir ilave yapayım. Tabii burada özellikle mal gönderecek, ticaret yapacak üyeleriniz, hani MÜSİAD üyeleri daha tecrübelidir ama Bazen bizim ateşeliğimize de bazı hususlar geliyor. Yazılı anlaşma, yazılı sözleşme, belgelendirilmeyen iş ve işlemlerden kaçınmaları lazım. Çünkü bize maalesef Türkiye'den işte buraya ürün göndermiş ama elinde hiçbir belge olmayan şikayetler alıyoruz. İşte ben ürün gönderdim ama işte alacağımı tahsil edemiyorum diye. Belgelerini istediğimizde ya bizde belge yok, biz güvendik, gönderdik şeklinde hususlar olabiliyor. Yani MÜSİAD üyeleri tecrübelidir. Yapmazlar ama bu konulara dikkat etmeleri ve mutlaka da ödemeleri de güvence altına alan sistemlerle çalışmalarında fayda var. Ticaret sonuçta kendi kuralları olan bir ilim yani sonuçta. Dolayısıyla da ticareti mutlaka kuralları neyse ona göre yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Ticaretin çoğu deniz taşımacılığıyla oluyor. Gözlemimiz o ki Türkiye'deki ihracatçılar bazen şuna dikkat etmiyor. Mal sevk edilen geminin hangi limanlara uğradığını. Eğer eskaza bunu takip etmez, kontrol etmez ve İsrail limanına uğradığı tespit edilirse zararlı çıkabiliyor. Parasını alamayabiliyor. O yüzden buna da dikkat etmelerinde fayda var.
Yani geminin rotasını, nerelere gittiğini mutlaka takip etmek zorundayız. Şimdi teminatlandırma konusunu konuştuk. Tam konumuz oraya gelmişti. Şimdi teminat mektubu oluşturmada ve ulaştırma konusunda bizim hangi yolu izlememiz daha doğru bir yöntem olur? Yani burada teminat mektubu kullanımı çok yaygın. Bir iş almaya çalıştığınızda bir işi taahhüt etmeye ya da biriyle beraber bir işi yapmaya kalkıştığınızda önünüze ilk gelen şey avans teminat mektubu ya da ihaleye teminat mektubu hazırlamanız ve girmeniz. Tabii Türkiye'de faaliyet gösteren bir şirket Türkiye'deki bankacılık sistemi üzerinde çalışıyor. Hangi bankaların Cidde'de ya da Riyad'da şubeleri var ben bilmiyorum. Hangileri teminat mektubu üretebilir bilmiyorum. Tabii bunu size sormam da biraz ayıp olur ama en azından kendi bankanızdaki süreci anlatırsanız kısa yoldan, yani Türkiye'deki bir şirket buradaki bir ihaleye iki ortak ya da bir ortak ya da burada kurduğu şirketinin üzerine mektup üretmek için hangi yolu, hangi sistemi izlemesi lazım?
Bize gelen taleplerden yola çıkarsak yine ağırlıkla burada henüz şirketi oluşturmamış, Suudi Arabistan'da bir temsilcilik oluşturmamış olan şirketlerden geliyor. Gerçi süreci de fark etmiyor. İster Suudi Arabistan'da bir ofisi olsun, ister olmasın. Az sonra söyleyeceklerim her ikisi için de geçerli. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki Suudi Arabistan'da faaliyet gösteren tek Türk Bankası Ziraat Bankası ve Ziraat Bankası Suudi Arabistan Merkez Bankası tarafından tanınan ve kelime doğruysa akredite bir banka. Haliyle tüm ihalelerde kabul ediliyor.
Bir de ziraat katılım
Ziraat katılımın da Ziraat Bankası'nın bir iştiraki olması hasebiyle süreçler kolay yürütülebiliyor.
sebebiyle yararlanabiliyor.
Ama bu demek değildir ki herhangi bir MÜSİAD üyesi diğer bir başka banka Kanalından bize ulaşamaz. O şekilde de olabilir. Ziraat Bankası Cidde'de gösterdiği faaliyetleriyle tüm Suudi Arabistan'a hitap ederken uzmanlık alanı teminat mektubu, zaten sizin de belirttiğiniz ihtiyaç. Bu teminat mektubu mekanizmasında başlangıç noktası bizim iş tutuş biçimimiz açısından Türkiye'den başlıyor. Müşterilerimizin, MÜSİAD üyelerin Türkiye'deki Ziraat Bankası'nda ya da Ziraat Katılım'da bir kredi line'ı limiti olması gerekiyor ki ardından onlar üzerinden başlatacağı talep de Suudi Arabistan'da hangi kuruma ne tutarda ne nitelikte bir mektup vermek istediğini özetleyecek, şubesine başvuracak. O şubesi de genel müdürlüğümüz üzerinden bize ulaşıp teminat mektubunun müşterisine verilmesini sağlayacaktır. Burada temel olarak bankacılık jargonuyla bunu özetlemek gerekirse bu işlem bir kontrgaranti karşılığı teminat mektubu vermek şeklinde özetlenebilir.
Hangi sürede alabilir bu mektubu? Yani bu çok uzun bir süreç midir, basit bir süreç midir? Nasıl yürüyor?
Öyle diyeyim. Eğer ki Türkiye nezdinde Ziraat Bankası'nda, Ziraat Katılım'da limiti hazırsa bize gelen emir üzerinden mektup metninde de uzlaşıldığını kabul ediyorum. Çünkü bazen mektup metninde farklı metinler empoze edilmeye çalışıyor ama Suudi Arabistan çalışma özelinde Suudi Arabistan Merkez Bankası'nın dikte ettirdiği mektup metinleri vardır. Bunların metinleri bizde hazırdır. Bazen Arapça, bazen İngilizce de isterler. Bu metinler üzerinden gittiğimiz takdirde bizim mektubu teslim etmemiz yarım saat, bilemedin bir saattir.
Bu ihalelerden irili ufaklı, büyük küçük bir sürü ihaleler var. Bir sürü satın alma şeyleri var. Burada tabii biz 2 gündür 3 gündür yaptığımız temaslarda hep şunu gördük. Bütün projeler mega proje. İyi de biz hepimiz mega değiliz. Daha küçük işler de var diyebiliyoruz. Bu küçük işleri biz nereden öğreneceğiz? Nereden haberdar olacağız bu işlerden?
Tabii dediğiniz gibi Suudi Arabistan'da gerçekten dünyanın en büyük projeleri var, mega projeleri var. Bunun yanı sıra küçük projelerde oluyor. Bunda da tabii bakanlığımızın dünyanın her yerinde neredeyse Dışişleri Bakanlığı'ndan sonra en fazla temsilcili olan bakanlık bizim bakanlığımız. Müşavere danışın uygulaması var. Müşavere danışın uygulaması aracılığıyla o ülkedeki hani nerelerden takip edeceklerini sorarlarsa biz size bildiğimiz kadarıyla kaynaklarımızda bulunan verileri paylaşırız. Tabii onun için şey yapmak lazım. Yani Türkiye'den hani oturayım işte buradaki işleri bir şekilde gelir değil, buralara sık sık gidip gelmek lazım. Buralardan görüşmeler yapmak lazım. İşte ticaret odalarından bu bilgiler bazen gelebiliyor. Bazen işte burada büyük gruplar var. İsimlerini vermeyeyim ama işte büyük büyük gruplar var. O gruplarla gidip görüşmek lazım. Onlar çünkü alt taşeron çok kullanıyorlar. Onlardan ufak işlerde bizim firmalarımız alıyor. O açıdan Türkiye'den oturup yapalım derseniz zorlanırsınız ama eğer hangi ülkeyi hedef pazarı haline getirdiyseniz mutlaka oralara sık sık ziyaretler yapıp Oradaki özellikle Ticaret Bakanlığı'nın müşavirliklerini ve ateşeliklerini ziyaret edip onlardan gerekli bilgiyi almalarında fayda var. Dediğim gibi iletişim halinde olmak lazım.
Buradaki yaşam maliyetine. Ben buraya diyelim 5 tane personelimi göndereceğim. Ve 6 ay çalışmalar lazım. Ben de ara ara gidip geleceğim. Sonuçta burada çalışacak olan personelin aylık gideri ne olur? Yaşam maliyeti Türkiye'ye göre nasıl?
Tabii zor bir soru aslında da şöyle, ucuz bir şehir değil Cidde özelinde konuşacak olursak hani burada kira maliyeti belli bir, yani Türkiye'ye şartlarına baktığımız zaman, Türkiye ile kıyasladığımız zaman ucuz diyemem.
Yani ortalama bir hayat. Şey olmuyor.
Hani ben ucuz dersem yanlış bilgi vermiş olurum.
Ama kazançlar fazla olduğu için,
Türkiye'ye kıyasladığımız zaman aynen, ama burada kesinlikle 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 kaldırılabiliyor.
buradaki pahalılık da kaldırılabiliyor yani.
Biraz net rakamlar verelim o zaman.
Ya net işte.
Bir kişi için ortalamanın bir tık altında ama yaşanabilir bir ev için yıllık 10 bin dolar kirayı gözden çıkarmak gerekir. Maaş derseniz kimi getireceğinize bağlı. Burada çünkü maaşlar arasında ciddi uçurum var. SAR üzerinden konuşmak gerekirse 200 bin SAR olan kişinin de var maaşı. 1500 SAR olan da var. Normal işçi benim tahminime göre Türkiye'deki işçilik fiyatlarının da arttığını biliyorum inşaat sektöründe özellikle. O yüzden muhtemelen 20 bin SAR'dan aşağıya gelmek istememeli. Gelse de mutlu olmaz. Yüksek bir rakam ama Türkiye'deki işçiliğin de arttığını düşünerek ben bunu söylüyorum size. Bir de kalifiye iş gücü burada da revaçta. Getirirseniz eğer kalifiye olduğu anlaşılırsa bir başkası zaten ona bir teklifte bulunabilir. O yüzden tabii.
Elinizden alır.
Çünkü benim duyduğum sektörden, inşaat sektöründen özellikle kalifiye işçi bulmakta zorlanıyorlar. Çalışma izinlerini Türkler için anladığım kadarıyla bir nispeten daha kolay ama onu Oğuz Bey söylese daha iyi olacak.
Yani izin alınabiliyor ama burada Saudization diye bir kural var. Yani belli sektörlerde, belli mesleklerde belli sayıda Suudili çalıştırmak zorundasınız. Ona göre değişiyor. Şirketinizin de ona göre bir puanı oluyor çalıştırdığınız Suudili sayısına göre. Dolayısıyla yani çeşitli sektörlere göre değişiyor ama izin konusunda çok büyük sıkıntılar çıkmıyor. Suudi Arabistan nüfusunun özelliği zaten yaklaşık %30'u yabancı kökenli insanlardan oluşuyor Suudi Arabistan %30'undan fazlası. Dolayısıyla burada hani Bangladeşli, Pakistanlı, Endonezyalı, Filipinli hizmet sektöründe veya inşaat sektöründe çalışacak insanlar bulunabiliyor. Ama işte genelde Türk firmalarımız o tür elemanlarını buradaki yerel imkanlarla karşılıyorlar ama işte yönetici pozisyonda veya mühendis pozisyonunda bir şey olduğu zaman onları genelde Türkiye'den getiriyorlar. Tolga Bey'in bahsettiği gibi işte maliyetler değişebiliyor. Yani firmadan firmaya değişiyor. Getirdiğiniz pozisyona göre değişebiliyor.
Ben çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Böyle sizi çok aniden böyle bir çektim. <laughs> Ama hakkınızı helal edin.
Estağfurullah. Sağ olun.
Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi